Demokrat Parti Yüksek Haysiyet Divanı Üyesi Sayın Sait Demir'in yüksek mimar kızı Tuğçe Demir ile Sıray ailesinin mimaroğlu Osman Sıray İzmir'de yapılan düğünle dünya evine girdi.
İlk defa kız evlendiriyorum.
Evet.
Neticede beni böyle mutlu günümde e, yalnız bırakmayan başta genel başkanım olmak üzere tüm dostlarımı, Gültekin Uysal'ı, Sayın Vekilimi, Sayın Buca Belediye Başkanımı ve Esnaf Odaları Başkanı'nı, Odalar ve Borsalar Birliği Başkan Yardımcısını çok teşekkür ediyorum. Bunun yanında tüm dostlarımı hakikaten yalnız bırakmadılar ve çok mutlu oldum. Onun için kızıma bundan sonra ömür boyu mutluluklar diliyorum. Damadıma ve kızıma. Ee, inşallah birlikte bir ömür boyu hayat sürerler.
Gerçekleştirilen düğün törenine Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal da katıldı.
Demir ve Sıray ailelerinin çok değerli yakınları, değerli dostlar. Öncelikle ben hepinize en derin saygılarımla selamlıyorum. Bu güzel akşama biz de şahitlik ediyoruz hep beraber. İki güzel kardeşimizin nikahına, düğününe inşallah hayırlara vesile olur. Hem kendileri için hem aileleri için güzelliklere vesile olur. Tabi bugün biz kız tarafındayız, onu da söyleyelim yani. Sait Demir, Sait abi benim hem çok yakınım, hemşerim, hem beraber mücadele ettiğimiz abimiz. Bugün onun mutlu gününde buradayız. Vesileyle pek çok dostumuzu da gördük. Dini milli bir ananevimizi yerine getiriyoruz. İnşallah Tuğçe ve Osman kardeşimize, ailelerine tekrar güzellikleri temenni edelim biz. Hakları böldüğümüz, değil mi? Sorumlulukları artırdığımız bir akit. İnşallah bu evlilik bir ömür boyu sürer. Sizlere de tekrar bir ömür boyu ben mutluluklar diliyorum. Vesileyle hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Gültekin Uysal genç çiftin töreninde hazır bulunarak bu mutlu günlerine ortak oldu. İş, siyaset ve spor dünyasının çok sayıda önemli isimlerinin katıldığı düğün töreni Aquamarin Düğün Salonu'nda gerçekleştirildi.
Güzel bir geceydi. Neler söylemek istersiniz?
Evet, güzel bir geceydi. Çünkü çok güzel bir arkadaşımız Sait Demir'in kızının merasimine katıldık. Ee, böyle bir pandemi sonrası ilk defa böyle kalabalığa geliyoruz. Çok güzel bir geceydi. Allah hayırlı uğurlu etsin diyoruz.
Harika bir geceydi.
Çok güzel bir gece. Evet, evet, e, arkadaşımızdı.
Demir ve Sıray aileleri.
Anavatan Partisi'nden bin dokuz yüz seksen üçlerden beri beraber politik yap, politika yaptık Sait Bey'le. E, tüm çocuklarının mürüvvetini görmek e, bizleri de arkadaş olarak mutlu ediyor. Yalnız insanları seçimlerde veya bir başka yerde anmak değil, böyle günlerde, başka günlerde de beraber olmak elbette o eski dostlukları tazeliyor. Onun için buradayız. Mutluluğunu paylaştık.